Sıdıkanın Mutfağı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir börek tarifim var arkadaşlar. Hem rengine, hem lezzetine, hem şekline hayran kalacaksınız. Misafirlerinize ikram edeceğinizden kesinlikle eminim arkadaşlar. Şimdi bu güzel böreğimin tarifine geçelim. Bugünkü tarifim çok farklı. Kendi tarifim arkadaşlar. İlk öncelikle onu söyleyeyim. Bugünkü böreğimiz ıspanaklı börek olacak arkadaşlar. Ama hamuru ıspanaklı arkadaşlar. İlk öncelikle bir çay bardağı su ilave ediyorum arkadaşlar. Hamurumuzu yapıyoruz ilk öncelikle. 2 tane yumurta ve bir tatlı kaşığı tuz. Arkadaşlar 12 dal ıspanağı güzel bir şekilde blenderdan geçirdim. Yarım çay bardağı sıvı yağla beraber ve bu şekilde bir çay bardağı şeklinde çıktı arkadaşlar sosum. Bu geçirdiğim olduğum sosunu da ilave ediyorum. Biz şu an hamur yapacağız arkadaşlar. Çok güzel renkli bir hamur olacak arkadaşlar. Şimdi güzel bir şekilde bunu biraz karıştırıyorum arkadaşlar. Yumurtamız da alsın, ıspanağımızın rengi tamamen açılmasını sağlayacak. Şimdi arkadaşlar burada yavaş yavaş bir su bardağı unumu ilk öncelikle ilave ediyorum. İkinci su bardağı unuma geçiyorum arkadaşlar. 2 su bardağı unumuzu da ilave ettikten sonra arkadaşlar 3. su bardağı unumuzu da ilave ediyoruz. Yarım su bardağı ilave ediyoruz. Toplam arkadaşlar ölçülere 3,5 su bardağı un ilave ettim. Şimdi hamurumuzu toparlamaya başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurum toparlandı. Çok güzel bir renk aldı. Şimdi bu hamurumu arkadaşlar 10 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Şimdi de bir tane havucumu iç malzemesi için rendeliyorum ve 2 yemek kaşığı sıvı yağına soteleyeceğim biraz. Daha sonra da peynirimin iç malzemesine ilave edeceğim.
Havuçlarımızı yaklaşık 2-3 dakika sotelersek yeterli olacak arkadaşlar. Arkadaşlar sotelemiş olduğum havucumu 100 gram kaşar peyniri, 100 gram da çökelek vardı arkadaşlar. Onunla beraber karıştırarak üzerine ilave ettim. Siz evinizde hangi peyniriniz varsa havuçlarınızı soteleyip üzerine ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Yani peynirin burada herhangi bir peynir olması gerekmiyor. İç malzemem hazır. Şimdi hamurumuzu açmaya başlayalım. Hamurumuzu yaptık. Şu an dinlenmiş, gayet de güzel bir hamur. Şimdi bu hamurumuzu bezelere ayıralım. Hamurlarımızı açmaya başlayalım arkadaşlar. Biraz un serpiyoruz. İnce açabildiğimiz kadar açtık. Sıvı yağını güzel bir şekilde her yerini yağlıyoruz. Şimdi içerisine hazırlamış olduğum harcımdan ilave ediyorum. Harcımızı döktükten sonra elimizin bu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Üzerine diğer elimle çevirerek üzerine bırakıyorum. Alt kısmını döndürüyorum açılmasın diye. Bunu da üzerine yavaş bir şekilde bırakıyorum. Bu hamurları alt kısmına veriyorum arkadaşlar. Bu şekilde çok güzel bir görünüşü var arkadaşlar böreğimin. Arkadaşlar son olarak böreğimin üzerine biraz daha yağ sürüyorum. Yağsız olmamasına dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar 180 derecede fırına 45 dakikaya atıyorum. Böreklerim pişti, servise hazır. İnanın arkadaşlar çok güzel oldu hem rengine hem şekline. Farklı bir sunum, farklı bir lezzet. Sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.